Aşkım dersen ölersin.
An Yankı dedi.
Ah!
Senin diğer cezan abla üç kaşık ketçap yemen. Yankı'nın cezası ağzında su varken gıdıklanacak. Fıstık ezmesiyle dişlerini fırçalayacaksın.
Bakıyorum, bakıyorum.
Senin cezan abla kuru kahve yemen.
Sen diyorum ben.
Bir şey be.
Yankı'nın cezası abla o zaman sıradaki.
<clears throat> Evet.
Soğuk suya ayaklarını sokacak.
Aa, çok fena. Kıyafetlerle ıslanmak çok fena bir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Ben Selma Kosif, yine şahane bir video ile karşınızdayız. Yankı da tabii ki yanımda. Yankı biraz heyecanlı gibi. Şu an bir şey yok anneciğim. Çok heyecanlanmana gerek yok. Birazdan o heyecan başlayacak ikimizde de. Arkadaşlar bugün aşkım dersen ölersin videosu çekiyoruz. Yankı bilmiyorum hani bugün nasıl bir performans sergileyecek ama arkadaşlar beni biliyorsunuz. Ben kendime çok çok güvenerek başlıyorum ama sonlara doğru çok düşüyorum ve cezaların hepsini de yiyorum. Bakalım bugün o günlerden biri olmaz. Umarım bütün cezaları Yankı'ya gönderebilirim. Yankı, sen ne söylemek istersin arkadaşlarımıza?
Hiçbir şey.
Oyunla ilgili.
Şu anda tek şey değil.
Şu anda arkadaşlar,
Ama ben kazanacağımı önceden söyleyeyim.
hadi bakalım göreceğiz kim daha fazla ceza alır sizce arkadaşlar. Şimdiden belirtebilirsiniz.
Kimden?
Oyun sonunda bakalım tahminleriniz doğru çıkacak mı?
Şöyle olsa mı? Ay.
Haydi bakalım Yankı, başlayalım mı?
Evet.
E başladık o zaman. Ne yapalım şimdi?
Hmm, ne yapalım?
Son kez o söyledim onu, başlayalım mı dedikten sonra asla ağzımdan çıkmadı. Tamam.
Bu e, bu şunun çantası.
Ee, ne yapabilirim? Aa!
Bak şu kişinin bu yani bu bu çanta o, o kişinin çantası.
<laughs> O kişi ben oluyorum. O kişinin çantası. Şu da var ya arkadaşlar, arkadaşlar demeye bile korktum bir an. Şu da var ya, şu kişinin yaptığı ekmek.
Ama okulda.
Bu ama okulda, evet, ekoloji dersinde şu kişinin, şu gördüğünüz şahsın yaptığı ekmek bu.
Ve okulda.
Hakikaten ekmek ya, gerçekten mis gibi de ekmek yani. Başka, haydi bakalım.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Bak tam çıkıyordu ağzımdan. Bir şeyler bulalım, bir şeyler yapmaya çalışabilir miyiz? Hadi, aa çıkma oraya ama.
Ne yapmaya çalışabiliriz?
Hadi, hadi kaptır kendini birazcık.
Ne, ne yapmaya?
Oyuna kaptıracaksın. Oyuna kaptırmak, yani gerçekten kaptıracağız arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Bak arkadaşlar derken bir an korktum biliyor musunuz?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ne, ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Ay üstüme gel. <laughs> Zorla söyletecek.
Ne yapacaksın?
Şahsın odasına gidelim mi bir? Aa bu senin mi?
Hı?
Çok güzelmiş be. Bunu ne zaman vermişler?
O gel...
Neden vermişlerdi sana bu madalyayı?
Bilmiyorum ki, çok eskiden kaldı.
Ama neden? Ben dört yaşta diye hatırlıyorum. Sence de öyle miydi?
Evet, bence de öyleydi.
Ama neydi bu yani? Hatırlıyor musun?
Bilmiyorum.
Allah Allah, Allah Allah. Yani orada bir böyle aa diye bir şey çıktı sanki ama neyse, tamamlamazsa yok zaten, duymadık.
<laughs> An.
Ah ah!
Her an dedim.
An dedi ya, niye ol deseydin anneciğim, rahat ol. Sakin ol, biz bizeyiz burada.
Hı.
Söyle, istediğini söyle.
Şey, e, peki, peki cümleyi tamamlamadan sayılıyor mu?
Heh. Ne hmm yapıyor, dürtüyor beni ya. Sayılmıyor. An dersen sayılmaz.
Söylüyorum.
Ben de yan dersem sayılmaz. Yan, yanmak, yandım. Yani bir belki öyle diyeceğim yani.
He.
Hmm, bu.
E, bu,
Bunu bize anlatabilir misiniz?
bu da babamın videosundaki offroad birincisi madalyası.
Ay ne güzel değil mi?
Aha, çok güzel.
Çok Güzelmiş be.
Evet, çok güzel.
Senin...
An.
Ya anne mi? Anne de işte. De, de çıksın yani. Deyiver, ne olacak?
An de, an de, an de. Hadi yan desene, yan desene.
Ee, yan niye diyeyim? Senin de böyle bir kupan olsun, böyle ister miydin böyle bir?
He? An, an, an.
Ya of be.
An, an.
Söyler misin ama ya?
Sana bir şey söyleyeceğim, an.
Hakikaten söyler misin?
Ee, şey, yankı de, hadi yankı de, yankı de. Hadi yankı de, hadi yankı desene.
Ya demeyeceğim, demeyeceğim.
Yankı de.
Dur bir dakika.
Hadi ben mi? Ya o benim de yankı.
Dur bir dakika. Ya çekilsene ya.
Ya o benim değil mi?
Ya çekil.
Ya anne.
Ya ne? Anne dedi. İlk cezayı yedi. Hadi bakalım. Ceza gelsin. Yankı dedin.
Aa, yankı. Yankı dedi.
Aa!
Yankı dedi.
Ya.
Yankı dedi. Yankı dedi.
Hayır. Şoka girdim bir anda. Yani dememiş gibi. Sanki demedim, bana böyle bakıyor ya.
Yankı'nın ilk cezası ördek yürüyüşü.
Oo, hadi bakalım.
Nasıl yürüyecek?
E, bilmiyorum, belli bir mesafede mesela böyle. Mesela bak buradan şu yatak odasına kadar git gel istersen.
Ama onların nasıl yürüdüğünü ben bilmiyorum ki.
Bak böyle bak. Şöyle bir şey galiba. Ama ben çok yapamıyorum çünkü dizim acıyor.
Tamam. Dur.
Sen çok daha iyisini yaparsın bence. Hoppa. Sonuna kadar gidip bir de geri dönüyorsun Yankı.
Uy uy uy.
Of, çok yorucu be. Ah, neyse, duymadı o. Arkadaşlar kaçırdığımız yerler varsa sizin yakaladığınız yazar mısınız yorumlara?
Duydum duydum.
Biz gerçekten kaçırıyoruz. Benim az önce kaçtı ağzımda, Allah'tan duymadı.
Uy. Ne dedin, ne dedi?
Hiçbir şey demedim. Hiçbir şey demedim. Şimdi benim sıradaki cezamı alayım.
Senin cezan abla karabiber koklama.
Ay karabiber mi? Ay zaten grip gibi hapşırıp duruyorum. Yine hapşırırım. <gasps> Yankı.
Ay yankı dedi. Duydum.
Ya.
Duydum.
Ama kimse duymamıştı ya.
Yankı dedi.
Ya of be. Ya onun cezası ne kadar güzel, ne kadar şeydi diyecektim. Yani benim hep böyle şeyler denk geliyor ya, çok gıcık oluyorum artık gerçekten.
Yankı dedin.
Bu, bunu derin içime çekeceğim galiba, değil mi sonuçta?
A
Evet, evet. Bir kaseye boşaltalım onu.
Buradan koklasaydım ama ya. Evet. Heh. Heh.
Bir dakika, kokla, kokla.
Tamam.
Bu arada sen iki, ikinci cezanı da çekeceksin ha.
Hayır, hapşırmaktan birazdan, bak ben size söyleyeyim, birazdan hapşırmaktan oyun oynayamayacağım ben. Ne kadar koklayacağım, ne yapacağım, burnumun içine mi sıkacağım, ne yapacağım yani?
Bakayım ben de bir koklayayım ha.
<laughs> Kokluyorum işte. Bence koklama.
Az kalsın
Anne de, de dedin, dedin, demedim.
diyordum. Sen de, sen de yankı demiştin ama.
Hayır, ben şurada dedim, onun zaten cezası, halihazırda bir tane cezam var bundan başka, evet.
Hayır.
Onu kabul ediyorum.
E sen, e işte eşit olduk.
Ama senin de şu an iki oldu.
Senin de iki cezan, benim de iki cezam.
Tamam işte, sen de yedin şu an. Evet.
He işte oldu.
Çok derinlemesine şey yaptım ama burnum tıkalı, çok dibe gittiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Neyse, yırttım grip olmakla bunu ama bilmiyorum hapşırtır mı?
Ben de koklayayım.
<laughs> Yok şimdi.
Mis gibi. De, derin duydum ben.
Ya kimse duymamış Ama be, ben ele veriyorum kendimi.
Ya gerçekten Duydum.
Gerçekten şöyle yapmasam hiç arada kaynayacak o.
Bak ne sen yankı be dedim. Yankı be.
İyi tamam hadi. Sıradaki cezayı da alayım ben. Bir bir kalsın hatta. Sonra onunki ve benimki tekrar şey yaparız.
Sen
Senin diğer cezan abla üç kaşık ketçap yemen.
Ay ben niye yemekten gidiyorum sürekli?
Aa, aa, aa.
Hep yemek, içmek, Allah'ım. Ne o? Üç kaşık. Kaşık fark ediyor mu?
Ketçap.
Çay kaşığı olabilir mi?
Tatlı kaşığı olsun.
Ya, ya ketçap yenir mi tek başına? Asla yenmez. Dur şurada şey yapayım dur. Ay yankı arkadaş. Ya ne yapıyorum? Bütün cezaları alıyorum.
Yan, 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 yankı dedin.
Ve kendi kendimi de ele veriyorum. Kimse yakalamazken.
Duydum.
Kendi kendimi yakalıyorum sürekli. Evet be.
Yankı dedin, yankı.
Bir tane daha cezam oldu şu an. Ve asla demiyorum, fermuarladım.
Benim kafam çok daha gitti.
Bitti. Şu an son. Bu sondu. Doldurmak zorunda mıyım onu ben ya?
Duymadı ama ne?
Aa, nasıl yiyeceğim ben? Bir de değil. Üç. Bunu yediğimde bitmiyor her şey yani. Üç ya. Üç şaka gibi. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hayır. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor.
Bir dakika. <laughs> Helikopter geliyor dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Helikopter geliyor, hadi hadi.
Bir dakika.
Ham de, ham de, ham yap, ham yap, ham yap, ham yap, ham yap. İkinci kuşağı şimdi oradan.
Yankı ben bugün ma... Aa! <laughs> Ya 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 kimse duymadı. Kimse duymadı. Dur. Sayılmaz. Arkadaşlar bak.
Ay kimse duymadı, duymadı.
Dakikası saniyesine yazın lütfen yazın. Gerçekten arada kaçırıyorsa ben mi acaba diyorum, hep böyle şey yapıyorum. Hep benden kaçıyor, farkında mısınız? Bak her an çıkarabilirim. Bence uzak dur.
Uzak durmayacağım sen.
<laughs> Enes, Enes'in surat ekşidi. Yani herkesin midesi bulanıyor, midesi kalkıyor şu an burada. Arkadaşlar çok zor bir görev yapıyorum yani.
Yine bitmedi. Üçüncü kaşık geliyor. <laughs>
Çok kötü. Çok berbat bir şey, sakın denemeyin.
O.
Hakikaten ceza gibi ceza şu, biliyor musunuz?
Annem.
No, üzerine su içebilirim ama. Böyle bir yasak yok sonuçta. Üzerine su içeceğim hemen.
Var.
Ne, nerede var?
Var.
Kim uydurdu? Kim buldu?
Var, ver, var, ver.
Ha, hiç öyle bir şey yok.
Ben buldum, ben buldum.
Ha, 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 ha.
Var, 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 var.
Dur bir dakika.
Ben de senin su içmeni engellerim.
<laughs>
<laughs>
Ya anneciğim. Aa! Bak bu iş gerçekten sarpa sardı arkadaşlar. Bu işin içinden çıkılmaz. Ben artık hiç konuşmayacağım. Sadece görevlerimi yapacağım, konuşmayacağım.
Ama öyle oyun dışı olursun ha. Neyse duymadı. <laughs>
Berbat bir şey. Yani bundan sonra ben uzunca bir süre asla ketçap yemeyeceğim. Bunu anladım. Hemen üzerine bir su içmem lazım yalnız.
Annem sen annem.
Dedim.
Cezayı da yedi. Annem dedi ve cezayı yedi.
Ay sen daha çok yiyecek.
Arkadaşlar tamam olabilir. Benim kaç tane cezam vardı?
Dört.
Yo dört mü? Dört mü var?
Dört.
Ben daha yani zaten iki tane yedim. Beş cezalı daha. Oho yandım ben, yandım. Neyse. Sırada hemen Yankı. Ama yank dedim. Yank ne anlama geliyor? Anlamsız bir şey değil mi yani? Yank ne ki? Hiç öyle bir şey söylemedim.
Yan.
Sıradaki cezası gelsin kişinin, şahsın.
Yank, yank.
Yankı'nın cezası ağzında su varken gıdıklanacak.
Hühü, güzel. Ağzından suyu alıp bak tutacaksın, yutmayacaksın. Bunu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hemen. Evet.
Ay dur, ne yaptım ben ya?
Suyu yutmadın değil mi? Şurada şu an su burada yani.
Hı.
Patlatacağım, suratıma gelir. Hayır, bana değil, bana değil. Neden ben görüyorum ya? Sence sensin, ceza alan sensin. Şimdi şu tarafı.
Hı?
<laughs> Ya! Ya Yankı diye böyle hop gitti. Dur bir dakika, silelim, oraya basmayalım. Bir dakika, benimki gelsin.
Aklıma çok güzel bir plan geldi.
Senin sıradaki cezan abla fıstık ezmesiyle dişlerini fırçalayacaksın.
Aa!
Anne.
Ay dişlerim çürümesin.
Güzel.
Fıstık ezmesiyle diş mi fırçalanır?
Çürücü, çürüyecek.
Aa, bir dakika, şurada vardı fıstık ezmesi ama ay çok tatlı değil mi o ya? Tatlı da of, en aralarına falan girecek düşünsenize. Şöyle yapıp şunu alıp bak fıstık ezmesi bu şimdi arkadaşlar. Şunu ee, bu.
Bakayım.
Şunu alıp fırçama direkt batıracağım.
Oo.
Bir dakika. Bakalım nasıl olacak? Ben hiç böyle şeyler hiç denemedim. Oh arkadaşlar ya bu ne be?
İyi ki
Ay bu ne? Tutar mısınız bunu? Lütfen rica etsem.
rica etsem mi?
Şimdi dişlerime son kez bakıyorum beyaz haline. Birazdan yemyeşil böyle. Bir de rengi de çok değişik bir renk değil mi?
Evet, çok değişik bir an.
Ne rengi bu be? Çok değişik bir renk. Ne? Bir dakika.
An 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 an.
Başlıyorum, başlıyorum.
Ay çok...
Hmm.
Ay! Ay! Ay!
<laughs> Ay çok kötü arkadaşlar, hemen yıkıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Hmm. Hep tiksindirici şeyler bana denk geldi ya Allah'ım.
Ay! İğrenç oldu işte.
İyi.
Annem vallahi ben takır tık.
Duydum. Ceza geldi. Ge- ceza geldi.
Hangi hangisinin daha çok cezası?
Ceza geldi. Vallahi geldi ceza. Bilmiyorum. Arkadaşlar saydınız mı? Kaç cezamız oldu bizim? Vallahi kafamız karıştı. Sırada senin cezan. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Neymiş görelim.
Neymiş?
Yankı'nın sıradaki cezası ekstra kıyafet giyme.
E tamam, çok var.
Ekstra kıyafet giyeceksin ama evet, üstüne üstüne kıyafet giyeceksin.
Üst üste. Ha, yok tamam. Tamam, çok kolay.
Çok sıcak yalnız hava. Ne giyeceksin mesela?
Şunu. Ver hadi.
Bunu mu?
Ver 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 ver.
Giy.
Tamam.
Yardım edeyim bari artık. Artık o kadar da olsun. Heh, giy. Evet.
Bitti.
Bu muydu yani?
Evet.
Ay iyiymiş ya. Ne kadar güzel cezalar denk geliyor Yankı'ya. Yankı gel. Mikrofonunu takalım gel. <laughs> Yankı'nın uyumuna peki. Pembe mor uyumu nasıl oldu Yankı'nın? <laughs> Evet şimdi.
Aa, duydum.
Aa!
Az önce Yankı'nın dedi. Bakar mısın?
Evet dört oldu. Üç, dört. Tamam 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 dört oldu.
Bakar mısın? Bakar mısınız Yankı'nın üstüne mor şey dedi.
Dört. Alayım cezamı o zaman.
Senin cezan abla kuru kahve yeme.
Nasıl yani?
Bayağı.
Kuru kahveyi, kahveyi karıştırıp suya içsem olmuyor yani. Kuru kahveyi yiyecek miyim ya? Ama ben bunu nasıl yapacağım ya? Dur bakayım. Azal, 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 azal.
Ay benim de canım çekti. Anne anne.
Bak, bak. Tamam, bak böyle. Yeterli bence. Ve buna kendime hiç güvenmiyorum. Bir, iki, üç.
İki, üç. Evet. Sel Hanım şu anda kuru kahve içiyor. Sel Hanım diyorum bak.
Ne biçim bir şey be? Bu çok kötü bir şey.
Nam nam nam. <laughs> Nam nam yapalım.
Arkadaşlar çok berbat bir şey bu. İki büyük cezamız kalmış arkadaşlar. O yüzden Yankı ile onu bölüşeceğiz. İkimizin de ceza alması gerekiyordu hatırlarsanız.
Neden?
Yankı'nın bir, benim bir cezam var ve bunlar büyük cezalar. Haydi bakalım. İlk kim alıyor? İlk kim alıyor Yankı?
Ee, ilk sen. Ben oradan cesaret alayım.
Ben mi alayım? Tamam. Cesaret almak istiyormuş. Tamam. Ben alıyorum. Şimdi diğer cezamı öğreneyim. Son cezamı, son büyük cezamı öğreneyim.
Senin cezan abla telefonda birini arayıp kendini rezil edeceksin.
Nasıl rezil edeceğim?
Orası sana kalmış.
Nasıl rezil edeceğim? Yok. Ama başkalarına girmek yok. Ya ben ne yapayım? Kimi arayayım? Ne yapayım? Aa, yok. Arkadaşlar hiç böyle böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Yok, yapamam. Yok, bunu yapamam. Ya Yankı yapsın. Artık serbest arkadaşlar. Zaten cezalarımızı alıyoruz. Oyun bitiyor yani.
Ay yankı yapsın.
Yo işte artık serbest dedim ya zaten ikimizin de son cezaları, son cezalar var.
He.
Onları yapacağız. İki büyük ceza.
Neden yankı falan?
Yankı'nın ne olduğunu bilmiyoruz şu an ama benim büyük cezam buysa değişebiliriz Yankı. Ben her türlü hazırım. Cihan'ı arasam ne oluyor, ne yapıyor, ne saçmalıyorsun? Saçmalayacağım ya, ne saçmalayacağım onu da bilmiyorum. Bir dakika, önce saçmalayacağım şeyleri bir dakika bulmam, düşünmem lazım. Arkadaşlar hemen yazdım şimdi buraya. dört dayın, üç halan, beş amcan ve dört tane teyzen varsa babaannenin kaç çocuğu vardır diyorum ve ilk olarak size soruyorum bu soruyu.
Bu saçmalama değil mi?
Gerçekten ben de bilmiyorum. Hemen Cihan'ı arıyoruz.
Yani şu anda bunu söyleyerek mi saçmalıyor?
Evet, saçmalıyorum. Şu an saçmalıyorum. Çok alakasız bir şekilde hoparlörü de açıyorum.
Zaten gerçekten de alakasız bir şey.
Mikrofona yakın tut abla.
Aa, niye çalmıyor diyorum ben de. Cihan geldi.
He?
Ben diyorum ki niye çalmıyor?
Pardon ya.
Niye çalmıyor diyorum.
Farkında mıydın sen?
Telefon çalmıyor. Arkadaşlar bu kadar olur ya. Vallahi bu kadar olur. Şimdi demedim mi? Cihan'ı arıyorum dedim. Hoparlöre verdim sesi. Sözle saçmalayacağım. Yani saçmalığın daniskası oldu resmen, kapı döndü, anahtar geldi Cihan. E şimdi ne olacak?
Bana saçmalamam mı gerekiyor?
Şimdi o zaman burada söylüyorum, soruyu söylüyorum. Bir dakika. Cihan bir bakalım bilecek mi? Bir dakika. Bunu yüz yüze soruyorum. Madem telefonda saçmalayacaktım ama. Dört dayın, üç halan, beş amcan ve dört tane de teyzen varsa babaannenin kaç çocuğu vardır?
Ne?
Ne?
Bir daha söyle.
<laughs> Dört dayın, üç halan, beş amcan ve dört tane teyzen varsa babaannenin kaç çocuğu vardır?
Amcadan sonraki neydi?
Ee, dört tane de teyzem var.
Sekiz.
Ee, bir dakika. Den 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 den. Hayır değil.
Niye? Halalar ve amcalar.
Değil. Ha, baban yok mu?
Ha babam var.
Ya babam var.
Ha doğru evet.
Ha doğru evet.
Dokuz.
<laughs> Yazmış mıydınız arkadaşlar? Dokuzdu evet ama ceza, evet şimdi sıradaki ceza Cihan, <laughs> sıradaki cezayı Cihan aldı.
Ne ben bir ceza mı yiyeceğim şimdi? Eve geldim vallahi. Ne yapayım?
Sıradaki cezası gelsin Yankı'nın o zaman. Son en büyük cezalar, büyük cezalar arkadaşlar bunlar. <coughs> Haydi bakalım.
Sevgiliden büyük ceza değildi.
Nasıl çok büyüktü hem de. Saçmalayacaktım tam.
Hayır.
Böyle oldu, ben yapacak bir şey yok. Herkes sen yapsaydın kabul et, değişelim demedim mi dedim. Değişmedin, ne yapalım?
Yankı'nın cezası abla o zaman sıradaki.
Evet.
Soğuk suya ayaklarını sokacak.
Eyvah yandın. Çorap, çorabını çıkarmadan mı gireceksin?
Evet.
E tamam tamam çorapla girsin. Sonuçta soğuk yani. Bunu daldırıyorum içine.
Ama
Şöyle bir hop. Evet arkadaşlar, suya dokundum buz gibi. Sıvadı bacakları Yankı. Çoraplar anneciğim kalsın mı diyorsun?
hı.
Daha çok üşürsün ama. Bak çoraplı kesinlikle daha çok üşümez mi arkadaşlar?
Sana görevimi daha zor yapmaya çalışıyorum.
Aa, o yüzden. Tamam hadi bakalım o zaman. Daldır hemen ayağını Yankıcığım. Aa, çok fena. Kıyafetlerle ıslanmak çok fena bir şey. Aa! Ya Yankı ya ıslatıyor. Benim cezam yok, bir şeyim yok. Ben de ıslanıyorum burada. Geç. Daldır daldır. Aa! Hadi iki ayağını da.
Oh.
Hop.
Bu yanlıştı ama bu.
Tamam ona da ona da ona da. Hadi daldır. Evet. Bravo. <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sorduğum sorulara da lütfen ama lütfen cevap verin. Özellikle şu son biraz önce Cihan bilememişti ya hani, hatırlıyor musunuz? Ona bakalım kimler doğru cevap verdi. Ben çok merak ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı ve bu videonun devamı gelsin, ikisi gelsin, üçü gelsin diyorsanız bunları da belirtmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.